Şimdi ben tabii ben bu sorunun şöyle dışında kalmalıyım. Çünkü ben şarkıcılık kariyerimin çok başında olduğum için benim geniş kitlelere kendimi göstermem ihtiyacım var şu anda. Evet, ben bir cemiyet, camia tarafından tanınıyorum ama halkın benim şarkıcılık tarafımla daha çok fazla özdeşleşmediği için hani böyle bir konser fırsatını ne yalan söyleyeyim kaçırmak istemeyebilirdim. O kitleyi kendime şarkıcılık kimliğimi tanıtmak için. Ama o konserde de tabii ki bu rahatsızlığımı dile getirir. Ondan sonra keşke burada hani Melek Mosso da olsaydı ve burada olmaması aslında olmaması gerekiyor gibi bir açıklamayla bunun ne kadar yanlış olduğunu dile getirirdim o kitleye de o şekilde.
Seda Sayan
O yüzden ben yani atıyorum çok daha büyük bir isim olsam şu anda şarkıcılıkta ona bir tavır sergileyebilirdim ben de, evet.
Seda Sayan da gelen tepkiler üzerine ikinci sayfaya özel şöyle bir açıklama yaptı. Diyor ki Melek kardeşimle ilgili araştırmayı yaptığımda Melek'in sanatına ya da kadınlığına değil bir konserinde kadınlarla ilgili konuşurken yaptığı parmak işaretinden dolayı Isparta Belediyesi'nin tepki gösterdiğini öğrendim. Melek adına merak edip o hareketi videodan izledim. Bir talihsizlik olduğunu düşünüyorum. İnşallah bir daha böyle bir eylemde bulunmamasını dilerim diye bir şeklinde bir açıklama yaptı.
Ya Seda Sayan'ın da bu konuda kimse üstüne gitmesin. O da yılların sanatçısı, belli ilişkiler var. Şimdi belediyeden bir şey geliyor. Ya bu çok hassas bir konu.
Hayır da diyebilirsin.
Ama
Evet, hayır da deyince de, hayır deyince de bir tavır sergiliyorsun.
Derya Ulu'yla
Evet deyince de bir şeyin yanında duruyorsun. Çünkü Derya Uluğ ve Funda Arar da Melek Mosso ile Gül Festivali'nde afişte adları geçen isimlerdi.
Funda Arar'da.
Bu tavırdan dolayı, Melek Mosso'ya yapılan tavırdan dolayı iptal ettiler konserlerini. Konseri Seda Sayan kabul etti.
işte aslında artık ben şuna da karşıyım. Sürekli böyle reaksiyonel davranış biçimi hiçbir şey çözümlemez. Keşke gitselerdi ve orada belediyeye bu kararlarındaki yanlış tutumu dile getirselerdi sahneden. Çünkü orada bir sürü kitle de aynı şekilde bu duruma vakıf olacaktı. Ben artık insanların biraz daha böyle birleştirici bir davranış biçimi içerisine girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Birleştirici davranış içine girmek için belediyelerin de özellikle, çünkü hep bak dikkat edin, belediye konserlerinden olay çıkıyor. Konserleri organize eden ekiplerin seçimlerini ve nedenlerini baştan çok iyi çizmeleri gerekiyor.
Bir de ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Sonra karışıklığa sebep oluyor her şey.
Biz sanatçı olarak şunu söylemek istiyorum. Çünkü benim de kulağıma geliyor bazı yerlerden kıyafetim yok işte tiyatrodaki öpüşme sahnesi vesaireden dolayı bazı yerlerden ismim red yiyor.
Red mi?
Red mi yiyor?
Evet yani işte giyim kuşamım açık bulunuyor.
Bir dakika, şimdi buraya bir
Ondan
Aa.
virgül atalım.
Melek Mosso konserinden bahsederken ilginç bir açıklama yaptın reklamdan önce. Konserlerim iptal edildi dedin.
Hem de kılığım kıyafetim yüzünden dedin.
Tabii ismim mesela hem de bu yani şu andaki AK Parti tarafından değil yani. Dün menajerim aradı, Selen Hanım dedi böyle böyle biz ismimiz dedi şey yapıyor, çiziliyor, çizilmeye başlandı. Niye? İşte giyim kuşam vesaire. Ya şimdi ben anlamıyorum. Bir insanı eğitildiği yer ailesidir. Kim ya bu belediyelere mi kaldı? Yani bu mercilere mi kaldı? Bir insanın ailesi tarafından eğitilir, toplu yani çevresi tarafından eğitilir. Nedir bu ahlak bekçiliği? Ben bunu anlamış değilim. Gerçekten bunun bir mantıklı açıklaması yok. Burada başka şeyler var. Ben bu hani Melek Mosso'dan konu açıldığı için söylüyorum. Neyi neden reddettikleri, neye neden tepki verdikleri artık belli değil.
Kriter yok.
Kriter yok yani.
Evet.
Çünkü hani diyorsunuz ki o parti mütasip olduğu için böyle yapıyor. Bu tarafta da başka hiç alakası yok zannediyorsunuz. Oradan da başka ambargolar yiyebiliyorsunuz yani. Bunların içerisinde kendi içinde dönen bazı şeyler olduğu için her şeyi gerçekten çok iyi araştırarak eleştirmek lazım. Hani bu artık elimizde ya, zınk diye o sinirle veya ilk algımızla çok rahatlıkla reaksiyon verebiliyoruz ki bunu ben de yapıyordum eskiden. Böyle bir sinirle tık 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 bir şey yazıyordum. Öyle değil. Gerçekten işin içeriğini iyice araştırmak lazım. Neyin neden yapıldığını iyice bilmeden oraya bir şey yazmamak lazım. Hele ki böyle çok büyük kitlelere hitap eden o büyük sanatçılardan, sanatçı arkadaşlarımdan rica ediyorum.
Selam, biz de neyi anlamıyoruz biliyor musun? Ahlak deyince akla neden kadın geliyor? Ve güzel ahlak kılıkla kıyafetle mi oluyor, karakterle mi oluyor?
Alakası yok. Evet.
Tabii ki karakterli oluyor. Zaten karakterli bir insan bir insanın kıyafetiyle ilgilenmez ki.
Eşine şiddet uygulayan, karısı, sevgilisine şiddet uygulayan, onların konserlerini iptal edin.
Onlar baş konserlerde. Yo, onların konserlerinde hiçbir şey olmuyor.
Vallahi artık kadın bedenini bir rahat bıraksın insanlar ya. Vallahi yani o kadar artık bu konuyu konuşmak bile gel yani 2022 yılındayız. Millet uzaya artık fırlatmadığı şey kalmadı. Neredeyse köprüyü yapacaklar oraya. Biz hala burada yok kıyafet, mini etek, yok yoga yapıldı, yoga yasaklandı falan. Artık kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Bir kere bu ne kadar bir şey ne kadar baskılanırsa o kadar büyür.
Evet, evet, evet.
Mesela bakın Gülşen, onun o kıyafetlerini giymesinin sebebi de baskılandığı için bir şeyleri inadına yapıyor.
Şimdi Gülşen o kadar tartışıldı ki 40 milyonluk seri konser anlaşmasına imza attı.
Evet.
Melek Mosso Isparta'da yasaklandı, başta Burdur olmak üzere. Al bak İzmir'de de şimdi teklif üstüne teklif gelecek.
Teklifler evet arttı.
Hayır diyenlere de teklif gelecek, evet diyenlere de teklif gelecek. Bir şeyi yasakladığında mı daha tatlı oluyor, bu da bir gerçek.
Kesinlikle öyle. Yani artık böyle insanları bir rahat bırakmaları gerekiyor. Herkes doğrusunu kendi vicdanı ve aklıyla yaşasın. Ben seni kapatarak zorla iyi olmayayım.
Ben zaten sen ne giyersen giy, ben sana zaten o kadar masum bakayım ki.
Evet.
Ben senin gözünden etkileneyim, ben senin konuşmandan etkileneyim. Yani kendimi korumak için sen kendini kapamak zorunda kalma. Adam olmak için ben kendimi korumak zorunda kalmayayım. Adam olsunlar, kimse kimsenin bedeniyle ilgilenmesin.
Evet.
Evet, insan olsunlar.
Evet.